Fon fazlasını değerlendirme yöntemleri ile ilgili bölümde yatırımcıların kendi risk profili ve getiri beklentilerinin belirlemelerinin yatırım yapılacak ürünün belirlenmesinde çok önemli olduğundan bahsetmiştik. Bu bölümde risk almak istemeyen, vade sonunda elde edeceği getiriyi yatırımı yaptığı anda bilmek isteyen, parasını enflasyona karşı korumak isteyen yatırımcılara uygun mevduat, bono ve tahvil yatırımlarından bahsedeceğiz. Mevduat, bankacılığın en eski ve yaygın ürünlerinden biridir. Fon fazlası olanlar belirli bir vade ve faiz oranı konusunda banka ile anlaşırlar ve vade sonunda faiz getirilerini ve ana paralarını almak koşuluyla bankaya birikimlerini borç olarak verirler. Vade sonunda alacakları getiri mevduat hesabının açıldığı anda bellidir. Vadesinden önce paranın çekilmesi durumunda faiz getirisinden feragat etmiş olurlar. Faizsiz bankacılık sisteminde ise yatırımcıya baştan belli bir getiri taahhüt edilmeyip yatırıma yönlendirilen paranın yarattığı kazancın belli bir kısmı yatırımcıya kar payı olarak aktarılmaktadır. Bono ve tahvil dediğimizde en büyük ihraççı olarak ilk aklımıza gelen Türkiye Cumhuriyeti Hazinesi'dir. Menkul kıymeti çıkaran yani ihraç eden taraf borç alırken bono ve tahvili satın alan taraf ise borç veren konumundadır. Hazine Müsteşarlığı tarafından devletin kamu bütçesi gereği doğrultusunda ana para ve faiz geri ödemesi devlet güvencesi altında ihraç edilen iç borç senetlerine DİBS yani devlet iç borçlanma senedi denir. Hazine bonosu ve devlet tahvili olmak üzere ikiye ayrılır. Hazine bonosu TC hazinesi tarafından ihraç edilen vadesi bir yıldan az olan iç borçlanma senetleridir. Yatırımcının vade sonunda eline geçecek olan ana para artı faize nominal değer denir. Vadeye kadar bekleyen yatırımcı için getiri sabitken vadeden önce nakde dönmek isteyen yatırımcı için işlem tarihindeki fiyat önemlidir. Hazine bonosunun bugünkü fiyatı nominal tutarın vadeye kalan gün sayısına göre piyasa faiz oranından iskonto edilmesiyle bulunur. Hazine bonolarında faiz oranı ile fiyat arasında ters yönlü bir ilişki vardır. Faiz artınca bononun bugünkü fiyatı düşer. Faiz düşünce bononun bugünkü fiyatı yükselir. Vadeden önce çıkmak isteyen yatırımcı piyasadaki faiz oranlarına göre kar veya zarar edebilir.
Hazine bonolarında faiz geliri ve alım satım kazançları üzerinden stopaj kesilmekte, yani vergi alınmaktadır. Hazine bonosu işleyişini bir örnekle açıklayalım. Örneği basitleştirmek için stopajı göz ardı edelim. Bir yatırımcının bir yıl vadeli 100 lira nominal değerli hazine bonosuna bugün 90 lira yatırdığını varsayalım. Vade sonuna kadar beklediği takdirde 90 liralık yatırımından %11,11 getiri elde etmiş, yani 10 lira faiz almış olur. Bu sefer de aynı yatırımcının hazine bonosunun vadesine 180 gün kala nakde ihtiyacı olduğunu ve hazine bonosunu satmak istediğini varsayalım. İkincil piyasalarda hazine bonosunu satmak istediği gün o bono için geçerli faiz oranında %8 olduğunu varsayalım. Vadeye kalan gün sayısı ve işlem yapıldığı tarihteki faiz oranı dikkate alınarak 100 liralık nominal değer üzerinden yapılacak hesaplama sonucunda müşterinin eline 96,20 lira geçecektir. Bu durumda yatırımcımız 90 lira ödeyerek almış olduğu hazine bonosunu 96,20 liraya satarak 6,20 lira alım satım kazancı elde etmiştir. Devlet tahvili ise Türkiye Cumhuriyeti Hazinesi tarafından ihraç edilen, vadesi bir yıldan uzun olan iç borçlanma senetleridir. İskontolu devlet tahvili ve kuponlu devlet tahvili olmak üzere temelde ikiye ayrılır. İskontolu devlet tahvillerinde işleyiş hazine bonolarındaki gibidir. Kuponlu devlet tahvillerinde ise vade sonunda ödenecek olan nominal değer sadece ana paradan oluşur. Faiz ödemeleri tahvilin ihracı esnasında belirlenen vadelerde kupon ödemesi şeklinde yapılır. Kuponlu devlet tahvilleri uzun vadeli olan yatırımlarda yatırımcısına faiz ödemesini belirli periyotlarda yaparak bir nakit akışı sağlar. Sabit kupon ödemeli ve değişken kupon ödemeli olarak kendi içinde ikiye ayrılır. Sabit kuponlu ödemelerde belirlenen kupon faizi vade sonuna kadar sabittir. Bir başka deyişle yatırımcı hangi tarihte ne kadar faiz alacağını baştan bilmektedir. Değişken kupon ödemelilerde ise faiz oranı değişken olacağı için vade boyunca ödenecek faiz tutarı değişebilmektedir. Hazine Müsteşarlığı bazı dönemlerde yurt dışı borçlanma maliyetinin daha düşük olması gibi nedenlerle yurt dışında da borçlanmaya gidebilir. Eurobond, hazinenin yurt dışı piyasalarda ihraç etmiş olduğu borçlanma senedidir. Euro ve Amerikan doları cinsinden yapılmaktadır. İşleyişi temelde kuponlu devlet tahvillerinde olduğu gibidir. Euro cinsinden olanlar yılda bir kez, dolar cinsinden olanlar yılda iki kez kupon ödemesi yaparlar. İkincil piyasalarda alım-satım imkanı olduğu için orta ve uzun vadeli euro ve dolar yatırımı tercih eden yatırımcılar için uygun bir yatırım aracıdır. Özel sektör tarafından çıkartılan bono ve tahviller de günümüzün önemli yatırım araçlarından biridir.
Anonim ortaklık statüsündeki firmaların fon ihtiyaçlarını karşılamak amacı ile borçlu sıfatı ile ihraç ettikleri kıymetli senetlere reel sektör bono ve tahvil denir. Vade bakımından finansman bonosu ve özel sektör tahvili olmak üzere ikiye ayrılır. Son dönemde SPK'nın izniyle bankaların kendi adlarına bono veya tahvil ihraçlarında artış görülmektedir ki bu piyasa için önemli bir gelişmedir. Banka bonolarının işleyişi hazine bonosu ve devlet tahvilinde olduğu gibidir. Yine vadesinden önce alınıp satılabilirler. Bankalar genelde bono ihraçlarında piyasadaki hazine bonosu veya devlet tahvili faiz oranlarına belirli bir faiz oranı ekleyerek faiz belirlemektedirler. Finansman bonoları hazine bonolarında olduğu gibi iskonto yöntemi ile vadesi 60 günden az, 720 günden fazla olmayacak şekilde ihraç edilir. Vadesi 2 yıldan uzun olanlara ise özel sektör tahvili denir. Kupon ödemeleri sabit veya değişken faizli olabilir. Yatırımcı getiri beklentisi karşılığında bono ve tahvili çıkaran firmanın borcunu ödeyememe riskini almaktadır. Bu bölümde mevduat, bono ve tahvili inceledik.